Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte ev yıkma oyunu oynuyoruz. City Smash diye bir oyun. Gerçekten çok stres atmak için bence iyi bir oyun yani, gerçekten efsane yani, gerçekten böyle komik bir oyun yani, böyle değişik değişik silahlar var, nükleer bomba var. Başka ne var? Füze var.
Kara delik var.
Kara delik var, evet. Kardeşimle birlikte oynayacağız bu oyunu. Merhaba da Kerem, sen de.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar başlatalım oyunumuzu şöyle.
Ben ona yardımcı olacağım.
Evet, bana yardımcı olacak Kerem.
Çünkü o biraz zor. Bazıları çok zor da olabiliyor. Uçak modundaymışsın. Uçak modu
Dikkat et, kaydı durdurma, tamam mı?
en güzel rüzgar. Çünkü her şey devrilir rüzgarda. Her şey devrilemiyor. Büyük olan yıkılıyor. Yıkıldı. Evet, devrildi. Oyun
Oyunun grafikleri fena değil arkadaşlar. Gerçekten yani iyi tasarlamışlar binaları.
biraz iyi ama çok GTA 5 kadar o kadar iyi.
Tabii yani GTA 5 çok gerçekçi bir oyun.
Ama ne oynuyorsun ya? Formula 1 mi?
Forza Horizon 5.
O çok grafikli değil mi?
O araba yarışı oyunu.
Hı hı. Ateş çıkaran Godzilla mı? Godzilla mı ne ya?
Bakın arkadaşlar, Godzilla var, artık bir şey geliyor, yaratık geliyor.
Kocaman dikenleri var böyle.
O zaman ya Godzilla'dır ya başka bir şeydir.
Ateş çıkarıyor böyle arkadaşlar. Güzel güzel.
Bakın arkadaşlar, burada gidiyor.
Meteor düşüreceğim. Meteor şu.
Basayım mı ben?
Sen bas. Şöyle hiç çekmeden yapabilirsin. Hiç çekme. Şuraya kadar yap. Şöyle şuraya. Şehrin tam şurası kaldı. Gitti uçak yeri. Evleri yıkma yeri çok güzel.
Başlayalım mı?
En güzel şey yani. Dur, dur, dur. Onları yapma. En güzel bence şey. Meteor nerede? Deprem yapalım mı?
Hadi deprem yapalım. Basıyorum. <laughs> Deprem oluyor arkadaşlar.
Bütün evleri yıkıldı şu an.
<laughs> Evet. 2 gün sonra da İzmir depreminin yıl dönümü arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum?
Gördüğünüz gibi bütün şehri depremle yıktık arkadaşlar.
İstersen yap işte hadi.
Her şeyi kendime çekeceğim şimdi arkadaşlar, bakın.
Çek.
Bırak deyince bırakacağım yani.
Bırak.
<laughs> Şimdi gördüğünüz gibi her şeyi yıktım arkadaşlar.
Seni şuraya kadar götüreyim. Evin üstüne indim. Evi ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Evi yamulttum.
<laughs> Şuna basayım mı?
Daha bir şey kalmadı ki. Her yer ateşle doldu. Bu rampayı şimşekle yapabilirsin ancak. Yine reklam çıktı.
Tamam, şimdi şey alalım.
Reklam çıktı.
Reklamlara kusura bakmayın arkadaşlar. Sonuçta bir reklamlı bir oyun. Zaten Play Store'da da yazıyor. Reklam içeriyor diyor.
Hı hı.
Ama hemen kapatmayı başarıyoruz herhalde.
Vermedi.
Aynen, hızlıca kapattık. Kayıt gitmiş mi Kerem?
Ha, gitmemiş herhalde, bilmiyorum.
Sayı var. Orada sayı yazıyor mu?
Yazmıyor.
Nasıl yazmıyor?
Evet.
Şurada bak. Şuralarda bir yerlerde.
Yazıyor.
Kaç?
Ha?
Kaç?
3.
He tamam.
Aman aman dur. 0 4 0.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde 9. En öndekini göremedim. Şimşek çaktır. Hadi dur şimşek.
Hı hı.
Hadi çaktır. Allah Şuradaki bir burada yağmur yağdı mı? Herhalde yağmur yağıyordur. Bakayım. Yağıyor.
Hı hı.
Şuraya kıralım ama orası zor.
Hı hı.
Akşam yapalım.
Bakalım akşam nasıl oluyor? <laughs> Bak şimdi bütün şehir mahvolacak. Buradan başlayalım. Bak şimdi gece nasıl şimşek çakıyor.
Şurada kule var ya, ben kıramıyorum.
Hı hı.
Kule. Büyütüyor işte.
Evet, yanlışlıkla büyütebiliyoruz çünkü tablette büyütme var arkadaşlar. Bence biz gece oynayalım ya. Gece çok güzel oynuyor, oluyor. Her yeri görüyoruz. Şurası parçalanmıyor mu? Yok, orası parçalanmıyor.
Orayı ben kırdım. Şurayı kırabilirsin.
Şurası.
Şu ortayı da kırabilirsin.
Dur bakayım.
Orayı. Tam yanına.
Buraya mı?
Evet. Onun yanındakini kır. Biraz daha yanına. Şuraya.
Çok iyi.
Evet, kırdım. Bir tane kaldı.
Başka neresi kaldı abi?
Orası çok az. Şurası ortası.
Böyle bir oyun arkadaşlar. Yani gerçekten zevk.
Aa, arabalar havada uçuyor.
En komiğini alalım mı Kerem? Bir de en komiğini alalım.
En komiği mi? Neresi?
En komiğiydi.
Şurası da, bu da akşam ama çok ışık.
Tamam, bunu akşam yapalım.
En komiğini mi?
Hı hı. En komiğini. En komiği hangisi?
Ha?
En komiği hangisi?
Bunların ikisi. Bir tane bu var.
Basalım.
Bastım.
Ne oluyor?
Bak en güçlüsü. Bu da en güçlüsü. Bir de şu çok.
Bir yanardağ yapalım mı? Yanardağ çok komikti.
Burası. Ya burada hiç bir şey kalmadı.
Yeni bir şey açalım.
Sabah. Sabah.
Her yeri yanardağ yapalım hadi.
Ne?
Yanardağ yapalım diyorum.
Niye?
O çok komik.
Dünya gibi. Ben gelemiyorum oradan. Oraya kadar. Yetmiyor. Yanardağ'ı yapıyorum.
Ben de bakayım ben.
Ben yaptım. Çıkıyor.
Allah <laughs> arkadaşlar bakın. <laughs> Her yeri yıktı gördüğünüz gibi.
Patladı. Şimdi şimşek çakalım mı? Rüzgar çıksın.
Bir şey kalmadı ki.
Ya.
Bence bu kadar yeter Kerem. Zaten çok uzun yapmayalım videoyu.
Ya dur dur. Rüzgar çıksın bir. Rüzgar görmediler daha.
Gördüler ya, yaptık ya videonun başında.
Nerede?
Videonun başında yaptık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olup videoları beğenmeyi ve açılan pencerelerdeki tıklanabilir pencerelerdeki videoları da izlemeyi unutmayın.